Kleopatra kostümü. Vay.
Mega kutular.
Vay.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün PK XD'ye yeni güncelleme geldi. Ve Brawl Stars'a yepyeni güncelleme mega kutular geldi. pk XD ve Brawl Stars. Bu videoda güncelleme challenge yapıyoruz. Hangi güncellemeyi daha çok beğendiyseniz yorumlara yazın. Abone olduysa, like atıldıysa hemen başlıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi oyunumuz başladı.
Merhaba.
Merhaba Maya, ne haber?
İyi Özgü, senden haber?
Ne yapıyorsun Maya?
Özgü. <laughs>
Ne yapıyorsun lan? Bu şekil. Bak bak tipe bak. Bak bak.
Bugün ne yapıyoruz?
Bugün yeni güncellemeleri kıyaslayacağız.
Ne?
Yeni güncellemeleri kıyaslayacağız.
PK XD'ye yeni güncelleme geldi de.
Ve Brawl Stars'a.
Valla.
Evet.
Vay canına.
<laughs>
Hangi güncelleme daha iyi Özgü? Ha?
İkisini kıyaslayacağız. İlk önce burada Kleopatra kostümünü alacağız. Yenilikleri inceleyeceğiz. Ve ondan sonra Brawl Stars'a gireceğiz. En son çıkan karakteri ve mega kutuları inceleyeceğiz.
Mega kutular geri döndü.
Evet.
Arkadaşlar siz de yorumlara yazın. İki güncellemeyi de inceleyeceğiz. Oradaki mega kutuları alacağız.
Evet.
Buradaki yeni kıyafeti, yeni gelen şeyleri, her şeyi alacağız.
Her şeyi.
Hangi güncelleme daha başarılı?
Sizce yorumlarda belirtmeyi unutmayın kendi fikirlerinizi. Evet.
Çünkü bu iki oyundaki güncelleme aynı anda geldi Özgü.
Evet.
Bu bir işaret olabilir mi? O zaman incelemeye başlayalım.
Evet. Başlayalım.
Hadi bakalım şimdi artı butonuna bas bakalım. Neler gelmiş bakalım.
Tabii ben paralı şeyleri ücretsiz alabiliyorum. <gasps> Bir şey söyleyeceğim.
Aa, dur dur, şurada 32 liraya bir şey vardı. Tek tek alalım, tek tek.
Görünmez. Evet.
Lütfen ilk önce kostümü alır mısın?
Ay, yeni kutudan çıkıyor mu Kleopatra kıyafet?
Aa, bir dakika dur.
Ha.
Özgü, aa buradan eşyalar çıkıyor. Geri git.
50 elmas.
Evet ve pet pet.
Ay çok güzel.
Bak ilk önce kostümü alalım.
Evet.
Yukarı çık.
Tamam. Kostümü alıyorum.
Kleopatra kostümü. Vay, bir denesene nasıl olacak.
Çok güzel. Tek ten rengi geldi.
Ha.
Yalnız saç harikaymış.
Ay evet. Özgü benim yeni saçım bu olsun mu?
Hayır, benimki bu.
Ya benimki olsun.
Ya ama sen hep kullanıyorsun. Benimki bu.
Ya ben pembe yaparım, daha güzel olur.
Hayır. Tamam, ben de farklı renk yaparım.
Üf, al da bakalım.
Alalım. Ve 10 dolara aldık mı?
Vay.
<laughs>
Normalde ne kadar arkadaşlar?
Evet.
Yorumlara yazın.
Tamam, 10 dolara aldık şu anda. Evet, bu 100 kırmızı ruj çok iyi.
Vay yüz çok güzel. Göz makyajı çok güzelmiş. Vay.
Arabik makyaj değil mi bu?
Kostüm evet.
Çok güzel.
Bak.
Çok güzel. Benim en çok beğendiğim o yılanlı saç aksesuarı oldu.
Ay.
O yılan biliyor musun, iki tane?
Evet biliyorum.
Saç da çok güzel.
Ben saçın uzunluğuna bayıldım. Aa, bize bu önceden gelmiş.
Wow.
Bak. Buyur be.
Evet.
Bize bu önceden gelmiş arkadaşlar.
Ve şimdi de sadık dostlarla beraber 40 elmas ve 20 bin altın.
Vay, oo, vay, çok karlı.
Bunu da alalım.
Bu normalde ne diyor?
Ha, bunu aldık ya az önce.
Ha doğru. Dostu normal alalım. Sadık dostu bak bak 100 elmas.
Tamam, evet. Ay, çok güzel.
Tabii senin pet yerinin açılmasını şifresini vermişler sana. Affetmiş seni admin. Öyle dedi. Valla. Bak onun şifresini de söyleyeceğim şimdi sana.
Söyle.
Senin hesabını klonlamışlar Özgü. Düzelsin diye tabii.
Klonlamışlar derken?
Admin dedi.
Hesabından bir tane daha açmışlar ve benim daha yeni mi haberim oluyor?
Klonlamışlar. Senin pet yerin açılmıyor diye.
Aa, açılıyor.
Bak şimdi. Bak şimdi.
Aa, açılıyor.
Bak gördün mü? Ay kendi kendine düzeldi.
Ay açılıyor.
İnanabiliyor musun Özgü? Bak.
Allah'ım sana. Aa.
Pet sepetinin kıymetini bil. Dedi admin.
Allah.
Dedi ki Özgü'ye söyle dedi.
Bana bir şey söyle.
Dur Özgü adminin mesajını.
Ay burada var. 2 tane.
Özgü adminin mesajını iletmem gerekiyor, tamam mı? Özgü'ye söyle dedi. Ona sıkı sıkı tembih et dedi. Özgü dinliyor musun?
Dinliyorum.
Bir daha videolarında beni kötüleme. PK XD'ye laf atma. PK XD'ye küçük düşürücü şeyler yap.
Dedi mi gerçekten?
Dedi Özgü, vallahi dedi. İlet dedi. Ondan sonra PK XD'ye küçük düşürücü şeyler söyleme. Admin'e kötü söylemlerde bulunma. Dirik boy olsun efendime söyleyeyim. Cenin, Nimda, Flickr olsun. Ondan sonra glitch olsun. Bak bunları da söyledi Özgü ya.
Dedim gerçekten.
Vallahi dedi.
Dedi mi?
Evet. Bunlara dedi. Laf atma olsun. Biz Türkçeler anlamıyoruz diye bir şey söyleme olsun, yapmasın dedi.
Şuna bir bakmak istiyorum.
Vay. Sen de tabii hiç bilinmeyen petler hiç hiç.
Aa.
Sen tabii göremedin en güzel petlerini.
Ay çok güzel. Maya ne yapıyorsun?
Ay çok güzel Özgü, böyle yürümek bakar mısın?
Ya dur bir.
<laughs>
Dur bir Maya. Ben yeni <laughs> ya bir gel ya. Yeni kıyafeti deneyeceğiz.
Ben gidiyorum ha.
Vay canım bir dakika.
Of of Kleopatra.
Şaka. Aa çok güzel.
Vay. Bir dene bakayım. Arkadaşlar PK XD'nin güncellemesi gerçekten çok iyi.
My God. Çok güzel.
Bakalım Brawl Stars bunu geçecek mi ha?
<gasps> Bak şuna bak. Ne fark ettim? Ayağından ne çıkarıyor?
Hiç. Aa.
Ay. Ay bu çok güzel Maya.
Vay. Ay Kleopatra'ya bayıldım.
Sen de yapmıştın ya bunu.
Neyi? Ha evet arkadaşlar bakın bakın, parası olmayanlar gördün mü Özgü, parayla satılıyor.
Bedavasını. Hadi.
İşte benimki de bu. Bak bak yan yana kıyasla bak.
Wow, çok güzel.
Gördün mü Özgü?
Kleopatra bin bastı ya.
Ya olur mu Özgü? Bu alamayanlar için, bu da paralısı.
Ay bir şey söyleyeceğim. Ben bu Kleopatra kostümünü daha güzelleştirebilirim.
Nasıl? Kostüm bu Özgü.
Kostüm bu da ben kendi saçımı kullanacağım.
E hani bu saçı kullanacak?
Aa.
Aa böyle de. Ay yılanlar hala kaldı.
Evet, yılanlar aksesuar.
Geri git bir. Sen busun Özgü.
Bak.
Vay!
Çok iyi değil mi?
Senin Kleopatra daha güzel oldu ama o saç da var ya. O saç da güzel daha.
Tamam, o saçı sen kullan.
Ama senin saç güzel ya.
Benim saçım bu. Şimdi ben ayakkabıyı topuklu giyiniyorum. İşte.
Vay, evet böyle de güzel oldu.
Evet Maya.
Vay, senin Kleopatra daha şık oldu Özgü.
Ya ben demiştim.
Benimki daha güzel Özgü.
Benimki daha güzel Maya.
Benimki daha bu alamayanlar için.
Bu da alabilenler için.
Bak herkes öpmüş.
Bak bana da makyaj yapmışlar.
Gördün mü? Benimkini öp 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 bitirememişler. Bak.
Bu arada seni ben öptüm bak rujuma.
Ya Öz.
Ya Maya.
Hadi öp. Ya Özgü seni öpüyor sürekli. <laughs>
Tamam arkadaşlar, evet şimdi mega 11'li alalım.
Vay, 50 elmasmış.
11'li aldım.
Of, ne çıkacak?
Wow, çok güzel.
Vay. O mezar.
Çok güzel. Evet.
Bak bunlar hep parayla satılıyordu. Bence karlı.
Ay ben bu karakterin adını Luna koydum.
Luna vay. Evet oldu Luna.
Evet.
Of, gene ağaç çıktı.
Ağaç çıktı. 500 elmas yatırıyorsunuz ve ağaç ve
Kazıklanıyor muyuz acaba? Hayır, güzel güzel vazo çıktı. Ona ölen kişinin küllerini...
vazo çıktı. Wow.
Aa, elmas da çıkıyor.
Nasıl lan? Nasıl ya?
Hem de 55.
Wow, çok iyi.
Çok iyi. Arkadaşlar kârdayız ha.
Wow. Evet.
Değil mi? Ama 500 elmas da az değil tabii.
Evet.
Yani bir tanesi de 50 elmasmış gerçi.
Wow. Kleopatra'nın hikayesini ister misiniz arkadaşlar?
Aa,
Prenses hikayesi süren bir Kleopatra ve ezik temizlikçisinin hikayesi.
öyle bir hikaye mi var Özgü ya?
Evet Maya. Ezik temizlikçi sensin.
Neyse ama Kleopatra'nın hikayesini istiyorsanız yorumlara yazın. Bir de Ters Yüz filmi gelsin mi?
Evet.
Ters Yüz 2 filmine gidemeyenler için değil mi?
Evet. Biz onun çakmasını yapacağız.
Vay. Güzel.
Bitti.
Yeni pet al. Yeni pete bir bak.
Yeni pet.
Pet yerine açılıyorken.
Baktım ya. Buna baktım. Diğerine bakalım.
Hayır. Mumya pet, mumya. En güzel pet o zaten.
Mumya'ya bakalım.
Aldın ya 100 elması Özgü.
Biliyorum Maya.
Demin aldın? Ay ay, senin pet yerinde maşallah Özgü.
Evet, bir sürü.
Nazar değmesin bak. Mumya kedi vay.
Çok güzel.
Bir alsana. Keşke bunu büyütecek zamanımız olsaydı değil mi?
Ay çok güzel.
Vay, bayağı güzel.
Ay bunun da göz makyajı var.
Ay kıyafetler ne kadar uyumlu.
Ya.
Ay yeni petin çok güzel.
Bu karakterimin adı Luna. Artık benim karakterim ve petim de bu. Hatta bunun ismini Luna koyacağım. İsmini.
Belki konuşur değil mi?
Petimin ismini. Evet.
Eğlenceliymiş bak.
Evet, Luna.
En yakın arkadaşım olabilir benim.
Hayır, olamaz. Bu benim kedim.
Olur. Ya Benim soyum da kedilerden geliyor.
Bu benim kedim. İyi, belki arkadaş olabilirsiniz.
Ay çok güzel kedi.
Evet.
Ya ben bayıldım bu kediye Özgü.
Çok tatlı.
Ben de alacağım ya.
Maya'nın yavrusuna benziyor. Benim kedimin yavrusu.
Ya senin kedi bir tanesini bana versene. Ne olur ya.
Hayır ya. Hayır ya.
4 tane var be.
Hayır ya.
Ya.
Hayır.
Bu arada arkadaşlar bir tanesi vefat etti.
Öldü.
Onu buradan sevgiyle anıyorum.
Beyazdı. Ya bir tane beyaz kedi de orada, o da öldü ya. İyi mi?
Hepsi siyah arkadaşlar. Bembeyaz kedi.
Arap kedi gibi doğurdu hepsini.
4 tane simsiyah kedi doğurdu. Kimle çiftleştiyse artık kaçtı, kaçıp kaçıp duruyorlar.
Yok Maya hadi ya.
Neyse. O zaman mega kutuları açmaya başlayalım.
Başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi girdik.
Vay canına! Brawl Stars'taki yeni güncelleme.
Evet. Mega kutular.
Vay, geri döndü.
Hem de arkadaşlar hükümdar Rico çıkabilir. Maya şunun güzelliğine bak.
Vay canına. Elmas adam gibi bu.
Elmas kostüm. Evet, elmas kostümü hem de hiper şarj kostümü.
Dur.
Çok duygulandım.
Nereden açıyoruz? Mega kutu açalım hadi.
Dükkana giriyorsun.
Ha, dükkana giriyoruz, tamam.
Bu arada ay mega kutu çok güzelmiş.
Ha nerede?
Gerçekten. Ücretsiz.
Oo! Oo! Özgü.
Hazır mısın?
Normalde 200 elmas 5 tanesi. Bu biraz pahalıymış Özgü.
Aha. 10 tanesi 400 elmas.
Neyse biz ücretsiz olanları da açalım.
Az.
İlk sen aç.
Tıkladım. Sen de tıkla, öyle bekle.
Tamam.
Tamam.
Ay mega kutular.
İlk ben açıyorum.
Ay.
Tamam. İlk ben. Ay çok özledim bunu.
Ay bu mu çıktı Özgü?
Çok özledim.
Ha.
Dur, bundan daha çıkıyor.
Oo.
53 mücevher, hadi lütfen.
Evet. 100.
Karakter çık.
Ha. Ben böyle rezalet görmedim.
Karakter çık. Karakter.
Dur belki bana çıkar.
Yok, karakter çıkmadı.
Evet. Ay 78 altın.
E sana daha çok.
66. <laughs> Karakter. Mahalle altın mahalle çıktı.
6 kostüm çıktı ya. Al.
Benim topçum değil bu.
Tamam, şimdi seçti.
Seçtim. Ay oyuncu simgesini aç. Ay ne şanslıyım ya Özgü. Ay ne kadar güzel bir güncellemeymiş bu.
Ben bu arada 79 elmasa 2 tane mega kutu alacağım.
Ben.
Bir dakika arkadaşlar, hemen elmas alıyorum şuradan.
Vay.
Elmas ödülüm yok. 2 elmasım eksik ya. 2 elmasım.
Dur ya. Ben de alayım.
2 elmasım eksik gerizekalı.
Tüh ya. Oynayalım hadi, elmas ödülü kazanalım.
Evet Maya dur. Nerede elmas? Aa, o zaman benim görev yapmam gerekiyor. 2 tane görev yaparsam eğer kazanacağım.
Hadi Özgü. Ya bir şey diyeceğim Özgü.
Efendim.
Ben bir daha açamıyor muyum?
Heh.
Mega kutu. Kutu al diyor. Ha yok.
<gasps> Yeni savaş gelmiş.
Ne?
Trampet ve ayna. Trampet oynayalım. Bu ne? Bu yeni savaş.
Nasıl oynanıyor?
Ne ki bu? Ay.
Aa, tek oynuyor.
Tekli oynanıyor. Bu ne?
Bu?
Bu takımlar halinde oynanıyor.
Aa.
Bunu oynayalım. Hazırım de.
Soygun diyor.
Hazırım de gerizekalı.
Soygun bu.
Hazırım desene.
Nasıl oynanıyor Özgü?
Ha, karşı takımın kasasını patlatacaksın.
Aa.
Evet, onlar seninkini patlatmamalı. Sen kendi kasanı koru.
Tamam.
Ben de gideyim karşı takımın kasasını patlatayım.
Tamam. Aa böyle. Tamam.
Colt mu seçtin mal?
İlk kim? Aa.
Aa, herkes Colt. Aa, sadece Colt'la yarışılıyor.
Aa. Ay ne güzel taramalı tüfekle ateş eden buymuş.
Evet.
Ay çok güzel. Ben hep bunu seçeceğim.
Lan niye ateşe atıyorsun kendini?
Ben öldüm Özgü.
Ben öldürdüm de. Bir dakika.
Tamam dur ben şimdi hallederim. Arkadaşlar bakın yeni oyun nasıl oynanır?
Tamam, bir dakika. Arkadaşlar oha, öldürdüm Maya, çok iyi oynuyorum şu an.
Maviler sen misin? Ay ben hep kolcu seçeceğim. Bombacıdan daha iyiymiş Özgü. Ay beni gene öldürdüler biliyor musun?
Bak şimdi bak. Bak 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 bak. Hop.
Ay geliyorum geliyorum merak etme.
Karşı takımın kasasını %80.
Aa! Ay tam kasamıza geliyordu, ben onu öldürdüm.
Evet. Aferin lan sana Maya.
Ay, Özgü geliyor geliyor.
Oradan gelemez.
Pislik oraya saklandı sinsi.
Evet.
Dur ben onu oradan öldüreyim. Göremediğimi zannediyor. Görüyorum ben seni.
<laughs>
Görüyorum. Ay biri şunu öldürsün.
Arkadaşlar.
Biri onu öldür.
Ya.
Ay ay.
Tamam.
Ha.
Öldürdü öldürdü.
Ay. Kasayı patlatsanıza Özgü.
Tamam dur. Dur tamam, ben karşı takımın kasasına gidiyorum. Patlatacağım şimdi.
Tamam dur. Ben de oraya doğru gidiyorum.
Gelme.
Ay kimse kimse kasasına yaklaşamıyor ama böyle bir şey görmedim.
Evet. Evet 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 evet.
Ay biri geldi biri geldi.
Çok iyi çok iyi. Azalttım. %50'ye indirdim Maya karşı takımın kasasını.
Ay onlar da bize geliyor Özgü, öldürsenize.
Öldürüyorum Maya, sen de o işe yarasana.
Ben öldürdüm zaten bir tanesini be.
Tam bir taneyle olmuyor Maya.
Ah bir tanesini daha öldürdüm.
Geri doğuyorlar yani.
Ay Özgü. Siz onu öldürün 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 öldürün. Aha.
Hadi ya, %50.
Hadi hadi hadi.
Sadece 50 50.
Ben onları öldürdüm.
Maya 5 kere ateş etsen olur ya.
Tamam git git git. Takım arkadaşımız gidiyor merak etme.
Ne diyorsun Maya?
Oraya doğru yöneliyordu. Çabuk çabuk çabuk.
Aa, Maya öldür onu.
Özgü Özgü onlar da bize geliyor.
Aferin lan. Oha, üçünü birden öldürdü.
Bak bak. Ya ben böyle ateş ederim.
Oha.
Nasıl öldürdüm acaba?
Üçünü birden öldürdü.
Evet. Bilerek yaptım Özgü. Ha.
Hadi be. Ben de.
Hadi be. Hadi be.
Evet.
Allah silah bitti Özgü.
Arkadaşlar hadi.
30 saniye 30 saniye.
%44.
Hadi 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 hadi.
Ah, arkadaşlar ya of.
Hadi hadi.
Bitiremedik ama biz öndeyiz.
Evet. Ay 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 geliyor geliyor.
Ya Maya.
Pislik.
Oğlum git lan buradan.
Git buradan. Ay onlar da %50 40 bilmem ne oldu. Ay Özgü Özgü.
Hadi Maya. Ateş edin Maya.
Tamam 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 tamam. Hadi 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 hadi.
%48, 7, 6. Sakın yaklaştırmayın. Biz öndeyiz.
Tamam tamam. Ay öldüm Özgü, geliyor geliyor. Bizim kasaya doğru geliyor.
Ya Maya buradayım buradayım buradayım. Öldürdüm. Biz kazandık.
Biz mi kazandık?
Evet biz öndeyiz.
Ay Özgü. Aha biz kazandık vallahi.
Oh.
Aa yıldız oyuncu benim.
Hayır Maya.
Ben 10 tane bulmuşum. Şimdi 9 tane var.
Vay.
Gördün mü?
Evet.
Ya. Yıldız oyuncuyum ben. Aha bir şey çıktı.
Aha, destansı.
Aç.
Açıyorum.
Sen Özgü niye yavaş yavaş açıyorsun?
Bul. Neyse.
Bakayım. Benimki. Ya Özgü.
Bir daha oynayalım mı Maya?
Mega kutu açalım.
Mega kutu açmak için yarışıyoruz zaten.
Arkadaşlarımızla oynayalım, birini davet edelim.
Maya, mega kutu açalım da. Başlayalım. Bir kere daha oynayacağız şimdi.
Bir tane daha Özgü ya. Bir şey diyeceğim, bu yeni güncelleme böyle mi?
Evet Maya.
E bu kadar mı?
Evet.
E biz mega kutu bir tane açtık.
Evet. Bir tane daha açacağız işte. İki tane daha açacağız.
Burada fakir hiçbir şey yapamıyor. Aa, böyle güncelleme olmaz olsun.
Maya iki tane daha açacağım ben.
Ben kazanacak mısın şimdi iki elmas?
Şimdi sen açamayacaksın ama ben.
Ha?
Evet, iki tane daha açacağım mega kutu.
Allah kahretmesin ya. Siz gidin. Ben burayı koruyorum Özgü. Sen git.
Aa, birini daha öldürdüm. Çok iyi.
Sen git Özgü. Gidin buradan. Ay geliyor geliyor. Ha, tamam.
Evet tamam ya, biraz azaltabildim ya.
Biraz azalttın, onlar hiç azaltamadı Özgü, merak etme.
Evet.
Evet.
Tamam, bir daha gidiyorum.
E burada biri Colt değil, palyaço. Özgü beni hemen öldürdüler ya.
Ya Maya Colt kostümü o.
Ha.
<gasps> Ya Maya.
Ay geliyor geliyor.
Ya kovun şunları.
Ya pislikler ya, gidin be. Gidin.
Hah, birini daha öldürdüm.
Ben öldürdüm.
Evet, çok azalttım Maya kutularını.
Gidin buradan, gidin. Gidin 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 gidin. Allah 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 tüh be.
Evet, 3 kişiyi öldürdü.
Hadi hadi, onlar bizimkini hiç azaltamadı Özgü.
Tamam, şu an biz yine öndeyiz hala.
Evet biz öndeyiz. Arkadaşlar bu soygun da güzelmiş ya.
Yalnız benim koltuğum bayağı ileri seviye ya.
Hadi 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 hadi. Özgü ay ben bir pinçik şey yaptım ha.
Ben de 69'a indirdik Maya.
Hadi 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 72 bin. Bizimki hala 72 bin Özgü.
Ben bu arada Brawl Stars'ta kendimi bayağı geliştirdim.
Hadi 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 hadi. Allah kahretsin.
Hadi be, 61 hala biz öndeyiz.
Ay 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 ay.
Onlar bir gram bile zarar veremedi bizim kutumuza. Aa, 98.
Hadi hadi. Ay, geliyorlar Özgü.
Palyaço Colt.
Kahretmiş. Gidin buradan be. Gidin. Ay Colt kostümü bayağı iyiymiş Özgü.
Ya
Bunda hesaplaşma çok güzel oynanır.
evet, hesaplaşma evet. Ben bunu ilk aldığım zaman...
Gidin buradan. Gidin. Aa internetim gitti.
Maya?
Özgü. İnternet çekmiyor bende.
Maya? Başlayın internetine mi?
Ha tamam.
<laughs> Oluyor mu böyle?
Tamam tamam.
Biz öndeyiz ve yine biz kazanacağız.
Tamam Özgü. Hadi Özgü hadi 30 saniye. 30 saniye kaldı. Arkadaşlar.
Lan!
Ay ay biri geliyor. Tamam çabuk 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 hadi.
Arkadaşlar dur, benim sadece insanlara zarar vermem gerekiyor şey yapmam için.
Hadi hadi hadi. Ay onlar kasası patlamak üzere.
Evet, patlatamasak bile biz kazanıyoruz.
Ay hadi olsun patlatalım.
9 saniye kaldı ya, patlatamıyoruz.
Hadi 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 hadi. Hadi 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 yanlış yere ateş etmeseydim Allah kahretmesin. Hadi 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 ya.
Ve kazandık. Kazandık.
Aha kazandık vallahi.
Yine kazandık.
Çok kupa almamız gerekiyor Özgü.
Kazandık ya. Evet Maya. Yıldız oyuncuyum.
Ya ben de demin yıldız oyuncuydum değil mi?
Evet şimdi. Evet.
Hadi al.
Evet şimdi geliyor. Ve evet şimdi evet 10 elması aldım.
Ve alabiliyor musun? Arkadaşlar 2 tane daha mega kutu açıyoruz.
Hazır mısın Maya?
Hazırız.
Tamam. O zaman 2 tane mega kutu açıyorum.
Hadi bakalım. Vay. Al. Aç bakalım.
Açtım.
Hadi hadi 5 tane mega kutu açmış olacağız.
Aldım. Tamam aldım.
Evet. Satın aldık. Tamam. Tamam. Ha. Uf.
Tamam bakalım ne çıkacak.
Hadi bakalım.
200 katlayıcı.
Ne bakalım. Hadi karakter karakter.
Güç puanı. Mücevher.
Hadi.
Altın. İçine edeyim. Heh, tamam tamam.
Tamam dur dur bir tane daha.
Sen aç sen. Sen lütfen.
Ben daha uğurluyum değil mi Özgü?
Aç.
Bak şimdi ben açınca karakter çıkar.
Mücevher.
Bak şimdi. Vay. 85. Oo 5 elmas. İyi iyi 5 elmas. Özgü. <laughs> Bu kutuların ne özelliği var ki millet beğeniyor.
Bitcoin tamam mı? Yükselmiyor. <laughs> Alıyorum.
Hayret ya.
Tamam mı? Elmas vermiyor. 5 elmas veriyor. 80 elmasım gitti.
Neyse Özgü. Brawl Stars'ın güncellemesi de bu.
Şimdi
Sence seçim yap bakalım. Hangisi?
PK XD'de benim için en güzel, bana göre gelen en güzel kıyafet. Yani PK XD oyunu başladığından beri gelen en güzel kıyafet geldi. Kleopatra kıyafeti.
Şimdi şeye göre karar verme Özgü. Yani alabilme, alamama durumuna göre karar verme.
Ya biliyorum. Ona göre vermiyorum, bir sus.
Çünkü PK XD'de de fakir olabilir.
Evet. Kleopatra kıyafeti benim için, ya ben ikisini de alabiliyorum. Benim için sorun yok. Kleopatra kıyafeti benim için çok güzel. Gelen en güzel kostüm.
Evet.
Ama bu da küçüklüğümden beri oynadığım ve en sevdiğim oyun.
Hayır, güncellemenin hangisini beğendin?
Evet işte anlatıyorum.
Evet.
Oyun olduğu için mega kutu eskiden vardı. Yine gelmesi çok hoş oldu.
Evet.
PK XD ya.
Öyle mi diyorsun?
İçinden hiçbir şey çıkmıyor, tamam mı mega kutu?
Bana karakter çıktı, ona ne diyeceksin?
Senin kararın. Ben PK XD'yi seçtim.
O zaman ben diyorum ki Özgü bana karakter çıktı Özgü, hem de çok güzel.
Beğenmedim.
Ya hem de altınlı.
O kadar güzel beğendim ki.
Kostüm çıktı, karakter değil.
Bir tane daha açsam bir tane daha kostüm çıkardım. Beni seviyorlar Özgü.
Neyse Maya, tamam. Evet, ne yani, hangisi?
PK XD diyorum Özgü.
<laughs> Şey çık dedin, kostüm çık dedin.
Özgü ama şimdi bunda bir tek kutu gelmiş, anladın mı? Hani bir tane kutu gelmiş güncelleme.
Evet. Orada da bir tane.
Böyle güncelleme mi olur ya? Kutu mu gelir bir tek? İnsan kostüm getirir, efendime söyleyeyim başka bir şey getirir, yeni bir yer getirir. Yok, hiçbir şey yok. Neyse arkadaşlar, sizin kararınız hangisi? pk XD mi yoksa Brawl Stars'ın güncellemesi daha mı iyi? Yorumlara yazın arkadaşlar. Bakalım arkadaşlarımız hangisini seçecek?
Kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı ve like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
Bakalım hangisi seçeceksiniz? Hangisini seçecekler?
Git Maya git.
Seçecekler.
Bu arada zekası olanlar like atsın.
Gerizekalı olanlar atmayın.